Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle on sekiz Ocak iddaa tahminlerini paylaşacağım. İlk maçımız Arabistan birinci. Lig Ligi arkadaşlar. Bu maçta deplasman sıfır buçuk üst alın. A E K maçı bir buçuk üst, A E K kazanır. Al Ahly. Bu maçtan da arkadaşlar bir buçuk üst, e, ev sahibi sıfır buçuk üst bekliyorum. Fil Dişi Sahiller arkadaşlar. Bu maçtan bir buçuk üst bekliyorum. Simba maçı. Bundan da arkadaşlar bir buçuk üst ev galibiyeti bekliyorum. Apoel Aris maçı arkadaşlar. Bu maçtan karşılıklı gol bekliyorum. Entella maçı arkadaşlar. Bu maçtan da karşılıklı gol var. bir buçuk üst bekliyorum. Enpi maçı. Buradan deplasman galibiyetini bekliyorum arkadaşlar. bir buçuk üst, deplasman sıfır buçuk üst deneyebilirsiniz. Olympiakos Aros Aris maçı. Bu maç karşılıklı gol bekliyorum. bir buçuk üst karşılıklı gol var. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Fas Ligi. Bu maçtan arkadaşlar e, deplasman sıfır buçuk üst veya genel bir buçuk üst deneyebilirsiniz. Belçika Ligi. Ben deplasmandan iki gol bekliyorum arkadaşlar. Ve bir de deplasman galibiyetini bekliyorum. İsteyen deplasman galibiyetini de alabilir. Oranı çok iyi. Şu an bir seksen iki. Antwerp maçı arkadaşlar. Bu maçtan da benim beklentim deplasman galibiyeti. İsteyen oyun geneline bir buçuk üst deneyebilir arkadaşlar. Ümraniye Trabzonspor maçı iki buçuk üst arkadaşlar. Valencia maçı deplasman sıfır buçuk üst. Ee, İsrail Kupası arkadaşlar bir buçuk üst, iki buçuk üst arkadaşlar. PAOK maçı bir buçuk üst karşılıklı gol var arkadaşlar. Atletico Bilbao Espanyol maçı. Bunlar da ev sahibi sıfır buçuk üst veya karşılıklı gol var. bir buçuk üst deneyebilirsiniz arkadaşlar. Senegal maçı arkadaşlar. Senegal maçından da Senegal galibiyetini bekliyorum. İsteyen Inter Milan maçı arkadaşlar. Bu maçtan da karşılıklı gol bekliyorum. Ama tur atlayacak takım Inter olarak basabilirsiniz arkadaşlar. İzlanda. Bu maçta iki buçuk üst maç arkadaşlar. Fas Ligi.
Buradan da ev sahibi bir buçuk üst deneyebilirsiniz arkadaşlar. Anderlecht maçı ev sahibi sıfır buçuk üst. Bu maçta arkadaşlar bir buçuk üst. Leeds maçı bir buçuk üst, iki buçuk üst deneyin arkadaşlar. Celtic ev bir buçuk üst. Aberdeen Hearts maçı bir buçuk üst, karşılıklı gol var. Livingston maçı arkadaşlar ev sahibi sıfır buçuk üst. Crystal Manchester deplasman sıfır buçuk üst veya deplasman kazanır arkadaşlar. Betis maçı karşılıklı gol var arkadaşlar. Bir önceki maç olmadı ama bu maç olacak. Levante Atletico Madrid. Atletico Madrid kazanır. Rangers bir buçuk üst ve Rangers kazanır arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen.